Açtım. Herkese merhaba. Selamun aleyküm. Yine kameramacım. Kameracım. Kameraman Ufuk Tükenmez. Tabii Ayhan abimi çekemezsin. O başka bir şey. Sakın telefonu sallamıyorsun Ufuk. Yani o çok güzel çekiyor. Yani nereye ne yapacağını, nerede nasıl kapatacağını, yani her şekilde çok güzel çekiyor. Bizim canımız çiğ köfte istedi. Tabii çiğ köfte çok pahalı. Köfte yapacağım. Normalde bazen elimde yaptığım da var yoğurarak. Şimdi bu şekilde yapacağım. Çok kolay oluyor. 5 dakikada çiğ köfteniz hazır. Ama ilk önce bir, yani 10-15 dakikada hazır da ilk ön aşamaları gösterelim. Böyle. Bak, başlayacağız şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir Ufuk. Bir de 2 su bardağı yeter mi?
2,5 yapar.
2. He? Üst katta var değil mi?
Sen 3 yap.
2. He? Ya bunu 4 yapayım mı?
Yap.
Ben kıyamıyorum. Bakın dereotu defne yaprağı çıkıyor, gördünüz mü? Burada 4 tane bardak çiğ köfte var. Bunu kaç liraya aldım ben Ufuk? Çiğ köftelik. Bu esmer çiğ köfte bulguru. Bunu özel alıyorsunuz. Bu çiğ köfte bulguru. Onu söyleyeyim yani. Çiğ köftelik diyor bunda. Esmer bulgur çok güzel oluyor. Yani kısır bulgurla falan yapmıyorum ben. Bu özel oluyor. Böyle. Ondan sonra 11. Şöyle ne yapıyoruz? 2 su bardağı yapacaktım ben normalde. Biliyorsunuz biz çoklukuz. Ben alışmışım çok yapmaya. Tam tamına 4 tane bardak koydum ya. 4 bardak su koyup karıştırıp şöyle 5-6 dakika bekleteceğim. O arada ne yapacağım? Soğanlarımı, yemek programına dönüyorum bu arada ben. Soğanlarımı güzel bir rendeleyeceğim. Suyunu sıkacağım. Kaç tane? Ufuk, buraya bir tane daha soğan getireceksin. Normalde 2 su bardak yaparsanız da kendinizseniz de 4-5, 3-4 kişiyseniz yani. Ama ben ne yapıyorum? 2 soğan yapıyorsunuz onda. Yani 2'ye 2 gibi gidiyorsunuz. Ne yapacağım ben? Ben bu sefer mesela bir yemek kaşığı salça değil de 4 yemek kaşığı. Yani bir yemek kaşığı acı biber salçası koyacaksanızsa bir yemek kaşığı normal salça olacak. Ama ben ne yapacağım? Benim acı biber salçam yok. Onun için ne yapacağım? Birer birer olduğu için tutacağım, bundan 4 tane koyacağım. Çünkü ben ikişer tane yaptım. İkişer tane birer yemek kaşığıyken anladın mı? Ben anladım mı? Ben anlamadım, sen de anlamadın. Neyse, yaparken görüşürüz. Benim yemek programım bu kadar. Tabii bir de benim bunu Azerice sunduğumu düşünün. Getele diyorum tam tamına 4 tane isketen ince çiğ köfte bulguru töktüm. Gördünüz, yaxşı. İndi 4 tane isketen sıcak su töküp iyi bir karıştıracağım. 1, 2, elim yanır. 2, 3.
Başka.
Ya normalde 3, 4. Yani aslında normalde ben bunu size öyle göstermek için yaptım. Normalde bu ne demek biliyor musunuz? Üzerine çıkana kadar aynı nanceri bilirsiniz mi? Şimdi bir pirinç pilavı yaparsınız da üzerine çıkana kadar tamam dersiniz ya. Getir bak ama üzerine çıkana kadar değil. Ama budur. Olay budur yani. Yani 4 su bardağı üzerine çıkana kadar ama siz gene de dediğim gibi ele yapın. Çok güzel olacak. Şimdi blender'ından 3 dakikaya ama blender'ı çok yavaş yavaş çalıştırarak yapın. Durdura durdura yapın. Nereye gittin Ayhan? Gelmişsen. Ha.
Evet.
Aha bunu ben böyle karıştırdım. Şimdi ben bunun ağzını kapatacağım. Güzelce bu burada demlenecek. Dur şimdi ben gidip bir şey alıp geldim. Sen dur orada. Gelme. Sakın gelme. Ha, şimdi ben bunun ağzını kapatıram. Keşke Doritos cips alsaydık uşaqlar koyardı içine.
Alır gelir bakkaldan.
Hiç üşenmez gider. Aha şimdi bu burada beklesin.
Ben çocuklar için giderim.
Şimdi bu burada bekleyene kadar isotumuz buradadır, bu buradadır. Tabii şimdi ben bunu da yapacağım size bekleyin. O arada Ufuk çay da demleyeyim mi? Yani evde hemen hızlı yapın. Normalde elinizde bunu hafif kenarda ıslatarak da yapabilirsiniz de ben bir hızlı çekim yapacağım. Makineyle yapacağım. Ben biraz teknolojiye uyacağım yani. Bu arada pizza makinem bozuldu. Ufuk bozdu. Vallahi bilmiyorum. Gittim 2 milyar. En düşüğü öyle. Yani daha uygunları var ama en güzelleri 2 milyara da var. Ufuk, Enes'e yoğurt çıkarttım. Şimdi burada tuturam 2 tane soğan. Ben rendeleyerem. Sen He, iyi.
Orada da var bir tane.
Ben yaparım Ufuk. Sen hiç özünü yorma. Şimdi burada bir poşet var değil mi? He. Ben çok sevmiyorum. Böyle bir şeylerin üzerine yapıyorum. Tabii bak soğan aldım. Bak kaç lira veriyoruz. Bak benim niye böyle oluyor? Benim patateslerim, soğanlarım. Bak şey olmuş Ufuk. Böyle işte sen anlıyorsun beni.
Anladım.
He?
Anladım.
Artık anlaşıyoruz biz bayağı. Şey. Biz bugün çok çalıştık.
Şey oldu mu?
Yeni eve geldik. Ne yapalım dedik. Kek de yapmıştık. Ana keki yapmıştık ya. Anne keki ama çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Onu da koyarız. Çay da koyarız. Marul aldım. Normalde marullar 15-20 lira. Tam öyle değil. <laughs> Bana laf söyleyemezler. Böyle.
Aldım. Onları ben güzel bir yıkadım. Yıkadıktan sonra şimdi süzgeçte şöyle dikine koydum, süzülüyor. Normalde öteki maruldan baktım da yoktu. Bir de ne yapıyorlar biliyor musunuz? Marulları üstlerine alıyorlar, alıyorlar, alıyorlar. Bu küçük 10 TL diyor. Yani niye alıyorsun? Yani ben onu getirir tavuğuma veririm. Belki herhangi bir şey çıkarsa, değil mi Ufuk? Ki çıkmıyor. Neden alıyorsun? Neden ki çünkü? Sanki bedava alınıyor ha. Artık bu hayata böyle uyuyacağız. Yapacak bir şey yok.
Aşkım sen cırt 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 niye yapmıyorsun onu?
Cırt cırt ne?
Yıkılır.
Ha yok, böyle olsun. Şimdi rendeleyeceğim dedim. Yani şimdi makineye mi vurayım? Her şey teknoloji mi? En son teknolojiye gireceğiz. Bak içi resmen şey. Ne yapayım ben bunu? Ne yapayım? Anlatın bana. Ne ederler? 10 lira kilosu. Normalde ben rendeyi sevmiyorum. Aslında benim şey var biliyor musun? Böyle düz bir aynı rende gibi tadı. Ağlayacak. Tamam bak gördünüz mü? Kabuğa verdi.
O yüzden değil mi onunla yaptı ya?
Kaç dakika oldu bu?
8.20.
O zaman azıcık dur. Ben bunu yapayım. Şimdi soğanlarımızı rendeledim. İçine sarımsağı da rendeledim. Suyunu sıktım. Suyunu sıktım. Sıktım da. Şimdi bunun içerisine 1, 2, ben dolu dolu koyduğum için 3 tane koyacağım. Dolu dolu koydum. Ben 3-4 tane inanmayın, 4 oldu. Böyle yani. Aslında ben olsam bunu elimde yoğururum. Yani şöyle yapabilirim yani. Değil mi Ufuk? Olabilir.
Olabilir.
Ama bunu blenderla da daha çabuk. Hani bazıları yoğuramıyor, yapmıyorsa blenderla da yapabilirsiniz. O zaman şöyle bir 20 dakika, 25 dakika yoğurmanız lazım. Ama ben size blenderla çok kolay evde çiğ köfte yapımı göstereceğim. Şimdi biz burada ne dedik? Bir çay bardağı sıvı yağ koymuyoruz biz buna. O zaman iki çay bardağı koyuyoruz. Ben ikişer porsiyonluk verecektim ama şimdi ben 4'e çıktık bizim bardağımız.
Kızım şey ya.
Olay ne biliyor musun? Benim çay bardağım yok.
Aşkım.
Var mı benim çay bardağım? Var lan.
Yok hayır.
Benim çay bardağım var mı? Benim çay bardağım çok küçük Ufuk.
Tamam aşkım sen ye.
Ufuk bir daha bu çay bardağını oraya koymuyoruz canım benim.
Kork. Aşkım.
Neyse şöyle yapalım biz. Yani şurada
İki çay bardağı da.
bir fincan sıvı yağ diyoruz arkadaşlar. Ha, şimdi bak yazık günah olacak, bu burada kalacak. Sevmiyorum. Ben göz kararı, yani göstermek için size yapıyorum. Normalde ben böyle bardak koymayı hiçbir şey sevmiyorum. Yazık günah oluyor. Bakın burada belki yapsam bir tatlı kaşığı çıkar. Bunu şey ettirdik. Bunu şey ettik. Böyle işte. Şunu birazcık ben burada bir şey karıştırayım canım.
Terbiyeli.
He?
Terbiyeli.
Karıştırayım ben. Bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber. Isot acı mıdır?
Yok ya isotlar acı değil bizim aldığımız ya.
Ay saçmalama, bizim aldığımız acıdır ya.
Aşkım.
Oo.
Acı mı?
Acı da o şeyden aldık biz onu. Oo, şimdi bu 3 yemek kaşığı çok acı olmaz mı?
İki yemek kaşığı.
Ben bunu az katayım. Neyse bu bir tatlı kaşığı bundan kattık. Ya bir tatlı kaşığı da tuz. Ama şöyle bir şey var şimdi. Biz daha büyük yaptığımız için yani ben birer tatlı kaşığı katacağım. Çünkü biz çok acı yapmayalım. Çocuklar yemeyebilir. Acısını ben onu yaparken anlarım, koyarım. Bir tatlı kaşığıydı ya. Bunu 2 tatlı kaşığı tuz yapalım. Çünkü benim harcım çok. Bunu böyle yapalım. Yani anlatacağım size şöyle 4 tane bulgur <laughs> kısırlık bulguru ıslattık. 4 su bardağı sıcak suyu. Tamam mı? Karıştırdık, buraya koyuverdik. Koymadık mı?
Sen bu bonkörlükle belki söylersin. <laughs>
<laughs> Ondan sonra gördüğünüz 4 tane soğan. Şöyle şöyle küçük soğanlarımızı rendeledik. Suyunu sıktım ben. Sarımsak siz görmediniz onu. 2 tane de 2 başta sarımsak rendeledim içerisine. Ondan sonra bir tatlı kaşığından fazla kırmızı pul biber koyun. Buna normalde 3 yemek kaşığı isot diyor ya. Ben şimdi az olanı söylüyordum ama buna şimdi 6 yemek kaşığı katması gerekiyor. Siz gene bunu 3-4 yapın. Çok acı, felaket acı isot. Tuz, bu benim yani kendi yaptığım tarife 2 tatlı kaşığı olmuş oluyor. Karabiber bir çay kaşığı diyor. Karabiber mi? Yok ya. Ufuk'la ben yapamıyorum. Yemin ederim benim kusuruma bakmayın. Bir de benim arabamın muayenesi. Bir çay kaşığı yeter.
Böyle. Şey ettirmeyin. Neyse şimdi buraya bakıyoruz. Buraya baktığımızda ne yapıyoruz? Bu vallahi çok acı olur. Ben bunu Ufuk çok acı olur Ufuk bu.
Tamam zaten ona göre yap aşkım.
Tamam ben bunu gel içeyim. Ben bunu 3 yemek kaşığı yapayım. Tamam. Bak daha fazla yok. Ha bu kadar. Bak sakın şey yapma. Beni gaza getirme. Tamam. Şimdi bunu burada ben iyice karıştıracağım. Karıştırayım ben canım bunu. Bakar mısınız şu harcın güzelliğine? Bakın. Harika. Tabii çok acıdır şimdi bu. Çok acıdı, gözlerim yandı. Şimdi bu harcı bunun içerisine katıyoruz. Tamam mı? Kattık bak gördünüz. Bir daha da görmedik falan yok yani. Bu şekilde yapıyoruz. Benim kafa çok karışık. Uykusuzum. Hiç uyuyamıyorum. Ondan sonra ve kendimi gündüz uykusuna verdim gibi ama uyumayacağım gündüzleri. Çünkü benim çok işim gücüm var. Neyse bugün de arabanın muayenesi var yarın. Çok işim var. Ufuk. Şimdi bunu iyice karıştıracağız. Ama bu yağ buna az oldu. Buna biraz daha yağ döküyoruz. Şimdi bunu bununla ben biraz karıştırayım. Tamam mı? Böyle kaşıkla biraz karıştırayım. Şöyle yapıyorum. Şimdi ne oldu? İsterseniz bunu elinize tepsiyle yapabilirsiniz. Ama bizim acelemiz var. Karnımız aç ve biz araba yükleyeceğiz. Bizim götürecek şeylerimiz var evin önünde. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın biraz yapıyorsunuz, biraz duruyorsunuz. Biraz yapıp biraz duruyorsunuz. Makinenizi bozmayın. İlk önce küçük bir ayarla. Böyle. Tamam mı? Yavaş yavaş. Üstten üstten. Yaklaştırsan olur. Yavaş yavaş yapın. Az ayarda yapıyorum şu anda. Üstten üstten alıyoruz. Bakın. Ben bunu böyle yapayım, ses yapmasın. Makinenizi bozarsınız. İsterseniz elinizle yapın. Bak ben sonra demeyin bu yaptı da ben yaptım makine bozuldu. Şimdi ben makineyle yaptım. Onu söyleyeyim. Yavaş yavaş yapın. Ama isterseniz makineyle de yapmayıp da ben böyle bir hani benim acelem yok deyip de 10 dakika yoğurun. 15 dakika yoğurun. Aceleniz yok. Ama nasıl olmuş bu? Baktık isot gözüm yandı. Baktık isotu çok az olmuş. 3 yemek kaşığı daha kattım. Yani ikişer bardağı eğer 3 tane katıyorsak demek ki 6 tane oluyormuş 4 bardağı. Hiç acı değilmiş. Hem de hiç ama size bir şey söyleyeyim mi? Yakın gel. Yakın gel.
Yani biz bu kadarı ne yapacağız? Ufuk dışarı çıkak satak Ufuk. Ufuk bana çok yaptırdı. Bunun hepsi nasıl yiyecek?
Ben yerim.
Gerçi ben yukarıya da veriyorum biliyorsunuz annemlere. Ben biraz da elimde yoğurmak istiyorum size göstermek için. İsterseniz dediğim gibi makinenizi bozmayın. Belki makinenizde yoktur. Elinizde yoğurun canlar. Çok da çabuk yoğruluyor. Dediğim gibi ben çiğ köftelik bulgur alıyorum. 20 TL falan paketi. 3 defa yaparsınız. Siz bize bakmayın. Bakar mısınız ne kadar çok oldu. Siz ikişer su bardaklı yapın ya da birer bardakla yapın. Yeter. Bakın şu mesela şunun şu kadarı birer bardak olur. Zaten paketi de ay çok pahalı. Bu arada ben etli çiğ köfteyi sevmiyorum. Çiğ oluyor ya Ufuk. Etli. Çok. Tabana atayım mı? Ha?
At.
Bana çiğ köfte tepsisi lazım. Nereden alacağız? Şeyi de gördüm ben de. Kim o? Kim ya? Yazık günahtır. Harika. Tuzu yok. Ama her şey iyi ya. Tamam. Çok güzel. Ben gerçekten çok güzel oluyor. Bakın size söyleyeyim. Yapın. Almayın çarşıdan. Sonra evde lavaşlarınız varsa ya da bir tek lavaş alın yoksa ondan sonra şunların arasına marul da koyun. Şimdi ben nar ekşim. Ufuk nar ekşisi yok aşkım. Ama dur dur nar ekşisi. Benim elim değmeden hiçbir şey olmaz. Vallahi koyun. Nar ekşisi seviyorsanız koyun. Güzel. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel oldu.
<laughs> Aynen.
Ben hiç öyle çok yoğurmuyordum. Şimdi ben bunu üşeniyorum gidip tepsi falan getirmeye. Ama bizim çok işimiz var, acelemiz var. Biz çalıştığımız için ne yapacağız?
Biz bu akşam
Hemen acele acele çayım da hazır. Soba yanır, gür gur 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 yanır.
kuru kuru.
Aha, çok güzel yanır. Benim 2-3 gün çok yoğunum ben. Arabanın eksiğini, küsüğünü şey ettirdik. Bir muayenemiz kaldı Allah'ın izniyle. Ay çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu vallahi. Ay şu sarımsağa bak, şu soğana bak. Ha. Atmayayım en iyisi. Biraz annem koyayım mı hepsi? İstersen biraz da tabağa alabiliriz. O çiğ köfte limonla mı yenir? Ha?
Limondu.
Öteki marul güzel oluyor da marul yoktu. Markettekiler de çok kötü, tamam mı? Ben biraz yoğurayım canım.
Çok acı gibi geldi bana. Oh, çok acı gibi geldi vallahi. Oh, bunu ayran da mı yapsak? Çocuklara var da. Neyse, gerçekten çok güzel oldu. Kendim şu anda içime sindi. Yani bunu yapan kişi tırnakları olmasın. <laughs> Lütfen beni bir çağırırsa dermişim. Bakın çok güzel oldu. Getir Ufuk. Şöyle. Gerçekten böyle yapın yapın. Derin dondurucuya atın, çıkartın. Harika oldu. Ufuk bekliyor benden. Çok beklersin. Şöyle. Bu yani. Şimdi ben bunu oturacağım. Biraz kendimize. İlk önce annemlere göndereceğim. Sonra kendimiz yiyeceğiz. Çayımızı içeceğiz. Ondan sonra biz aşağı inip arabamıza petler var. Ufuk şey mi? Ne petleriydi o?
Kola bidonu falan, su bidonu.
Ha, kola bidonları falan var ya hani şişe petler. Onları yükleyip götüreceğiz. Arabamız evin önünü topluyoruz. Yığmıştım yani ben evin önüne koymuştum. Şöyle işte böyle marulla birlikte Ufuk kek de getirir misin bana canım? Keki de getir. Şöyle kek mekke koyacağız soframıza.
Keki mi istiyorsun?
Kek istiyorum.
Aşkım bu yemek yapma programı. Yemek mi yemiyorum?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben böyle yapıp da satabilirim ha.
Sağ.
Ama çok güzel oldu. Yemin ediyorum de, bak yemin ettirmeyin bana. Yaklaş. Harika. Işık yanıyor mu? Işık yak istersen.
Buyurun.
Çok güzel olmuş.
Görünüyor net.
Ben böyle yapmaya devam edeceğim. Dur kekini de getireyim göstereyim. Ben çok yorgunum ya. Vallahi benim kusuruma bakmayın tamam mı? Yani kekten yemişler bana. <laughs> Kekten yemişler. Bakın kekimiz de var. Şimdi önümüze koyacağız. Hepsini ben yiyeceğim. Bakın bakışa bakın. Çocuklara da bugün çilek istediler. Çilek aldım ya. Vallahi bakar mısınız? Ne yapayım? Çilek aldım. Şimdi yıkadım. Suda falan bekletmiştim. Biz böyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ufuk kaç dakika olmuştu ki?
20 dakika.
Ha.
Saniye. 20 dakika.
İstersen bir çayımızı mayımızı soframıza koyup öyle mi kapanış yapalım? En güzel öyle. Tamam hadi gel. Böyle yaptım. Yaklaştım. Gerçekten çok güzel olmuş. Bir bu kadar da yukarıya verdim. Afiyetle yesinler. Marullarımızı yıkadık. İşte çocuklar yiyorlar. Öyle şunu da söyleyeyim size. Yani yazık günahsınız. Belki el blenderıyla hani daha çabuk oluyor dedim ya. Hani çabuk oluyor ama bence gördünüz. Daha sonra ben tekrar yoğurdum. Ben bile onu yaparken korkuyorum. Hani kırılır bir şey olur diye. Çünkü zorluyor. En güzeli elinizde bir şeyin içerisine koyun. İyice bir şekilde ya bir leğende ya herhangi bir tepside falan iyice bir yoğurun. Kendiniz yapın. Daha iyi bence. Kim o? Kim o?
Baba bir dakika. Bir yoğurun, kendiniz yapın çiğ köftenizi. Makine bence vurmayın. Kırarsınız, edersiniz. Çünkü ben biliyorum, kendim öyle yaptım yani. Bilmeyenler yaparsa yazık olur makinalarına. Böyle işte bugün de böyle oldu. Çiğ köfte yiyeceğiz. Anne kekimiz var yaptığım. Enes güzel mi oğlum?
Güzel. Ama çok acı.
Çok acı. <laughs> Evet, bir yandan su içiyor, bir yandan ayran. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Nurten Ufuk'un hayatında kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir dahaki videoda.